Merhaba, ben klinik psikolog Yalçın Kireçci. Şimdi sizlere burada gördüğünüz gibi dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu konusunu ele alarak irdelemek istiyorum. Bu son dönemlerde özellikle çocuklarda ve gençlerde çok yaygın olduğu söyleniyor. Ben 44 yıldan beri bu mesleği yapıyorum. Geçmişte bu kadar yoğun değildi. Ne oldu da giderek bu çoğaldı? Bunu artıran etkenler nelerdir? Böyle bir şey daha da başa gelirsek gerçekten var mıdır, yok mudur? Özellikle psikolojide ve psikiyatride tanımlamalar, teşhisler önemlidir. Yani herhangi bir şikayet, bir sorun varsa bunun önce tanılanması, kategorize edilmesi, sınıflandırılması gerekir. Bu hangi sınıfa giren bir bozukluk, özellikle bozukluktan bahsediliyor. Bir videomuzda bu bozukluğun ne demek olduğunu irdelemiştik. Bir şey ya bozuktur, tersine ya da sağlamdır. O zaman biz dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu diyorsak, sağlam olan, sağlıklı olan bir şeyin olması gerektiği gibi olmadığını bir şekilde bozuldu. İç sebeple mi bozuldu, dış sebeple mi bozuldu, kişiye bağlı olarak mı bozuldu, kişinin iradesi dışında bozuldu mu, bunu bilmemiz gerekiyor. Her şeyden önce bu teşhisi, tanıyı koyan Dünya Sağlık Örgütü'nün DSM 1, 2, 3, 4, 5 diye sıraladığı böyle tanı sınıflama el kitabı var. 1930'lu yıllarda DSM-2 dediğimiz Dünya Sağlık Örgütü'nün kategori tanımlamasında sadece hiperaktivite bozukluğu diye bir şey vardı. Dikkat eksikliği diye bir şey yoktu. Ama 1980 yılında DSM-3 ile birlikte hiperaktivite dikkat eksikliği de buna ilave edildi. Şimdi bu konuda o kadar sık yayınlar, çalışmalar görüyorum ki kişiler bilerek ya da bilmeyerek Dünya Sağlık Örgütü'nü otorite kabul ettiği için onların koyduğu her şeyi sanki tartışılmaz, kabul edilmesi gereken bir tanı olarak, teşhis olarak ele alıyor. Bu konuyu ben 3 ayrı videoda irdelemek istiyorum. Birincisi, bu nasıl bir şeydir? Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gerçekten var mıdır, yok mudur?
Varsa sebepleri nelerdir? Ve bunun çözümünü nasıl yapacağız? Burada tedavi var mıdır? Terapi mi gerekir? İlaç, bu bozukluğu giderecek bir ilaç var mıdır? Bu ilaç gerçekten bunu gideriyor mu? Yoksa kişiler yok yere ilaç kullanarak esasında bozuk olmayan sistemi ilaç sayesinde bozuyorlar mı? Benim tartışmak istediğim bu. Yani ezbere bir teşhisi koyarak insanların hayatıyla oynamak doğru değil. Her şeyden önce bunu irdelememiz gerekiyor. Çünkü bir kişiyi iki kişiyi ilgilendirmiyor. Sadece ülkemizde değil, tüm dünyada böyle bir sorun var. Geçmiş literatüre baktığımızda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu %1, daha sonra 2, sonra 3, sonra 5. Şu anda geldiğimiz durumda %20'lere vardı. Yani 5 kişide bir kişi bundan muhatap. %20 az değil. Ve işin ilginç tarafı bunun bir hastalık olduğunu ve mutlaka tedavi edilmesi gerektiği, tedavi edilmez ise durum daha da kötüye gider diye bir korku salınıyor ortaya da. Özellikle yeni mezun psikolog arkadaşlar için buna daha çok dikkat çekmek istiyorum. Yani teşhis koymak kolay, tedavi koymak kolay. Yani adın çıkmış 9'a inmez 8'e derler. Bir insana bir teşhisi koyarsın, o onu satın alır, ömür boyu onunla yaşar. O onun adeta kaderi olur. Ama teşhis konusunda, tanı konusunda ana prensip şu. Her tanı tedavide içinde barındırmalıdır. Yani her sorun çözümü içinde barındırdığı gibi her tanıda tedaviyi ya da terapiyi içinde barındırmalıdır. Eğer barındırmıyorsa bu çok da işe yarar bir şey değildir. Öylesine bir etiket yapıştırdık. Etikete ihtiyacımız var mı? Etiketsiz de her ürün kullanılabilir. Önemli olan ürünün kendisi. Onun için burada ana ürünümüz bizim dikkat.
Yani dikkatin ne olduğunu, nasıl çalıştığını, nasıl işlediğini, ne işe yaradığını bilmek zorundayız. Burada da birincisi bir tanıma ihtiyacımız var, doğru. Ama öncelikle dikkati tanımlamamız lazım. Çünkü ana ürün dikkat. Ben dikkati tanımlamadan eksikliğini ve bozukluğundan bahsediyorum. Bozulan dikkat ise dikkat ne? Bir tanım. İkincisi anlam. Tanım ve anlam farklı şeylerdir. Dikkatin anlamı ne? Yani burada bir içerik var, bir bağlantı var, bir işleyiş var. Yani anlamın içerisinde sebep-sonuç bağlantısı var. Ben sebep-sonuç bağlantısını bilemezsem dikkatin çözümünü de getiremem. Yani dikkat beyne bağlı, zihne bağlı, akla bağlı, belleğe bağlı, zekaya bağlı. Her şeyden öte bilince bağlı. Peki bu anlamları bilmiyorsam, bağlantıları bilmiyorsam o zaman tanım zaten ikinci ayakta yattı. İkinci ayakta yattı deyince at yarışları aklıma geldi. Tamam, birinci, ikinci yaptın da üçüncü ayakta yattık. Yani biz sonuca gidebilmek için üçüncü olarak da burada bunun amacını bilmeliyiz. Yani dikkatin amacı ne? Tedavinin amacı ne? Terapinin amacı ne? Bozukluğun amacı ne? Bir şey bozulmuşsa bile bir amaçla bozulur. Hava bozuldu diyoruz. Havanın bozukluğu arkasından yağmur geleceğini gösterir, kar geleceğini gösterir. Yani dikkat bozulduysa bir amaçla bozulur. Bu da bize dördüncü olarak neyi getirecektir? İşleyişi getirecektir. Yani dikkat dediğimiz kavram, yeti, beceri nasıl işliyor, nasıl çalışıyor? Yani bunun bir <laughs> işleyiş süreci var. Buna dikkat süreci diyoruz. Dikkat sürecini bilmeden ben bozukluğu geri nasıl düzelteceğim? Bunu bilmeyince teşhisi koymak işin içi de hekimlere ve bu konuda nörolog ya da psikiyatrlara görev düştüğü için ve onlar ne yapacak? Bu işleyiş, tekrar bozuk işleyişi düzeltmek için tedavi, yani ilaç.
Bir videoda da bu ilaç gerekli midir, gereksiz midir? Doğru mudur, değil midir? Zararları, yan etkileri nelerdir? Bunları da bilmek zorundayız. Öbür türlü özellikle çocuklarda bir sorun olduğunda, ki genellikle ya okul öncesi ya okulda ortaya çıkıyor. Öğretmenler şikayet etti. Oradan psikoloğa gönderdik. Oradan rehabilitasyon merkezine gitti. Orada test yapıldı. Ne yapıldı? Dikkat testi yapıldı. Dikkati nasıl test ediyorsun? Nasıl ölçüyorsun? Böyle bir şey var mı? Yok mu? Geçerliliği nedir? Güvenilirliği nedir? Piyasada şimdi görüyorum ki dikkat ölçekleri, dikkat testleri çıktı. Bunlar yabancı dilden de geldiği için bir takım grafikler çıkıyor. O grafiklerde şu çıktı. Acilen çocuğunuzun tedavi edilmesi gerekir. Böyle panikle gelen insanlar olmaya başladı. Aslında öyle bir şey yok. Neden yok olduğunu şimdi gerekçeleriyle ortaya koymak istiyorum. Yani bunun işleyiş düzenini, sistemini, sürecini bilmemiz lazım. Beşinci olarak da araç. Yani dikkat neyin aracıdır? Dikkat işleyiş sürecinde hangi araçları kullanır? Çünkü araçsız bir amaca ulaşılamaz. Ben bir amaca ulaşacaksam bir de aracım olmak gerekiyor. İşte burada da araç yerine ilaçları kullanıyoruz. İlaçlar da bağımlılık yapıyor. Ama araç bizi gerçek amacımıza ulaştırmıyor. Çünkü işlevi bilmiyoruz. Burayı atladık. Bakın bu bir şablon gibidir. Herhangi bir konuda sorun varsa bu şablonu mutlaka çalıştırıyor olması lazım. Tanımın. Doğru tanım, doğru anlam bağlantılar, amaç, bozukluğun ya da bozulmamış önceki sağlam konu neyse o yetenektir, beceridir, onun amacı nedir? Niçin vardır? Ve işleyiş süreci nedir? Bunu yönetebilmeyi becermek lazım ki onu becerdiğimizde zaten disiplin dediğimiz şeyi kazanıyoruz. Bugün hiperaktivite bozukluğu denilen konuda kişilerin kendi zihinlerini disipline edemediklerini görüyoruz. Yani Allah zihin açıklığı versin derler, zihnin fabrika ayarı bozuk. Allah akıl fikir versin derler, doğru kararı verip uygulayamamak vardır. Bu bağlantılar kopuksa istediğiniz kadar tedaviyle uğraşın. Asıl sorun yerli yerinde durmaktadır. Şimdi bu bakış açısıyla dikkat nedir? Bu konuda ilerleyelim.
Tabii ki burada deneyimler çok önemlidir. 44 yıllık deneyimde bu konuyla o kadar çok ilgili çalışmalar yaptım ki bir de bu sürede şöyle bir dezavantajımız da vardı tabii ki. Ben Bursa'da, fakültede de, serbest piyasada da ilk psikolog. Benden önce kimse yok. Örnek alacağım kimse yok. Takip edeceğim kimse yok. Danışacağım kimse yok. Ne yapıyor? Biz denize düşerek yüzmeyi öğrenmişlerdeniz. Yani ben kendime mutfakçıyım diyorum. Mutfakta bizatihi bu işi kendin çözmek zorundasın. Başladığımızda internet diye bir şey yok ortada. Google diye bir şey yok ortada. Kaynak yok ortada. Ama asıl kaynak zaten kişinin kendi dikkatidir. Bununla da ilgili benim şöyle bir anım vardır. Küçük oğlum ilkokula gidiyor. Bir gün akşam geldi. Baba dedi, yarın öğretmen seni çağırıyor. Hayrola oğlum, bir şey mi oldu? Bilmiyorum dedi. Yarın üçüncü dersin teneffüsünde şu saatte, şu dakikada baban burada olsun lütfen demiş. Merak ederek gittim. Sadece beni çağırmış. Buyurun dedim, hayırdır? Ya işte sizin çocuk çok akıllı, çok zeki. Bildiğini biliyorum. Ama sınavda bildiği şeyi dikkatsizlik nedeniyle yapamıyor. Çocuğumun öyle bir sorunu olmadığını biliyorum. Ama öğretmen bunu dediğine göre ortada bir amaç vardı. Bir işleyiş var, bir şeyler var. Ama bu konuları bilmiyorum. Peki ne oluyor dedim. Sınavda dikkatsizlik ediyor. 100 alacağı yerde en son 86 almış. <laughs> Öğretmene dedim, güldüm. Ben dedim not için göndermiyorum çocuğumu. Ben ilkokulda 86 nedir bilmiyorum. İster tembel öğrenci deyin, ister dikkati henüz daha gelişmemiş öğrenci deyin. Vasat bir öğrenciydim. Belki vasatın da altında. Ki benim çocuğum özel bir okulda, Türkiye'de sıralamaya giren bir okul. Başarılı bir öğrenci ama dikkat sorunu var deyince şaşırdım. Peki dedim, benden ne istiyorsunuz bir veli olarak? Neden beni çağırdınız sadece? Amacınız nedir? İşte ben sizi tanıyorum, psikologsunuz. Bu konuyu çözerseniz siz çözersiniz. Peki ne yapayım dedim. Söyleyin çocuğunuza dedi, dikkat etsin. Dedim ki sınavda oluyor. Siz söylemiyor musunuz? Vallahi hepsine söylüyorum ama dedi, gene de dikkat etmiyorlar. 5 dakikalık bir görüşme. Merdivenlerinden aşağı doğru iniyorum ve ben başladım düşünmeye. Dikkat ne?
Dikkat etmek ne? Dikkat vermek ne? Dikkat çekmek ne? Dikkatin bozulması ne? Dağılması ne? Bölünmesi ne? Ya ortada bir kavram var. Ben onu bilmiyorum. Dağılıyor, toparlanıyor, bölünüyor, çekiliyor, veriliyor, alınıyor. Ne? Bunu bilmiyorsam bu konuda hiçbir müdahale yapamam. Ve yapabileceğim tek bir şey var. Kendi dikkatimi gözetim altına almak. Kendi dikkatimi tanımak, kendi dikkatimi anlamak, bunu kendime amaç edinmek, bunun nasıl işlediğini yakalamak, fark etmek ve araçlara sahip olmak. Bu süreç yaklaşık en az 6 ay sürdü. Aralıksız bu konuda gözlem yapmaya, denemeler yapmaya başladım ve işleyişi, buradaki soruların cevabını yavaş yavaş toparlamaya başladım. Ve sonuçta Dikkatin Gücü ve Kalitesi diye bir kitap yazdım. Bu kitap dikkati gerçek anlamda irdeleyen, Türkiye'de tek olduğunu biliyorum da belki dünyadaki ilk ve tek kitap. Bu videodan sonra da Dikkatin Gücü Kalitesi içeriğini sizlere açmaya gayret edeceğim. Özellikle anneler, babalar, daha sonra veliler. Çünkü ne yapıyoruz? Çocuğumuzda bir şey varsa anne babaya sorumluluk düşüyor. Ve bu dikkat sorunları okula yansıdığı için eğitimcilere sorun düşüyor. Sorumluluk düşüyor. Daha sonra da tabii ki bunu kim yaşıyorsa ona sorumluluk düşüyor. O zaman bu işin çözümünde de en az 3 sorumluya ihtiyacımız var. Ben bu konuyu o kadar önemsedim ki 2007 yılında Gezgin Psikolog İnsana Yolculuk adıyla bir proje yaptım. 54 ilin vali ve belediye başkanını her gün birini ziyaret ettim. Bunu kendime amaç edindim. Çünkü bu o kadar önemli bir konuydu ki insanın ve ülkenin kaderini değiştirebilecek kadar. Şu anda da bu iddiada bulunuyorum. Bu içeriği bir öğretmen, bir eğitmen bilmiyorsa o konuda çocuğa yardımcı olamaz.
O zaman burada bir şey ortaya çıkıyor. Dikkatte bir güç vardır. Dikkatin gücünde bazen sorun olur. Bunu benzetme olarak bir aydınlatma aracı olarak düşünürsek, bir ampul olarak düşünürsek yani, güç 250'dir. Şehir şebekesinde 220 volt vardır. Dikkatin gücü 250 volt olarak kabul ediyorum. Bunu bir şeye dayandırıyorum. İleride onu da açacağım. Dikkat sorunum varsa bu 250 güç dağılıyor, bölünüyor, parçalanıyor. Bir araya gelemiyor. O zaman buna ne ekleniyor? Kalite. Güç 250 ise kalite tamdır. Ama güç bölündüyse kalite düştü demektir. Bazen kalite gücü düşürür, bazen güç düşerse kalite bozulur. İkisi ayrı ayrı da beraber de çalışabilir. Bu bağlantıyı bilmeyenler de işte dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu diye de iki ayrı kategori açmışlar. Dikkat eksikliği olan birinde hiperaktivite bozukluğu olmak zorunda değildir. Ama hiperaktivite bozukluğu olan kişide dikkat otomatikman zaten dağılmıştır. Toparlanması gerekir. Şimdi bu tespitlerle beraber şunu da şimdi ele alalım. Bu dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu denilen kavram tanı grubu olarak Dünya Sağlık Örgütü bile bunu neyin içerisinde alıyor? Nöro gelişimsel bozukluk diye alıyor. Gelişimsel bozukluklar kategorisi içerisine alıyor. Yani burada nöro dediğimiz şeyde bir beyinden bahsediyoruz, bir biyolojiden bahsediyoruz. Yani nörolojik bir gelişim bozukluğu, biyolojik bir gelişim bozukluğu. Dikkat eksikliğinin tanısının konabilmesi için bir defa çocuğun bir, yürümeye başlamış olması, iki, konuşmaya başlamış olmasını bekliyoruz. Yürümesi zaten hareketliliktir. Hareket berekettir. Çocuk hareket etmeden nörolojik olarak zaten gelişemez.
O nedenle birçok insan bu hareketi <coughs> sınır ve ölçülerini <clears throat> neye göre değerlendiriyorsa bu çocuk şöyle hareketli, böyle hareketli. Ve çocuk gelişiyor bir taraftan. Çocuğu olanlar bilir, çocuk yetiştirenler bilir. En azından kendi çocukluğundan bilir. Büyükler bir araya geldiğinde sohbet çocuklardan başlar. Sizin çocuk büyüyor mu, gelişiyor mu? Nasıl? İyi taraflarında da bahsederler ama daha çok aman sorma. Bize çok çektiriyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor, şikayet. Peki bütün bunlar konuşulurken çocuk nerede? Çocuk ne yapıyor bu arada? Çocuk çoğunlukla ortadadır zaten, kulak misafiridir. Çoğu kişi merak ediyor bu Pinokyo orada ne yapıyor diye. Pinokyo zaten çocuk olarak bizi dinliyor. O gelişmeye devam ediyor. Başka bir oyun oynuyormuş gibi ama anneyi babayı dinliyor. Çocuk yaramaz dediğinizde ah çocuk diyor ki bana yaramaz dediler, tanıyı satın alıyor. Hareketli dediler, hareketi satın alıyor. Yani 7 yaşına kadar zaten bu temel bilinç altında kuruluyor. O zaman bu nöro gelişimsel bir bozukluk mu? Yoksa psikogelişimsel bir bozukluk mu? Aynı zamanda en azından. Bunu da dikkate almak zorundayız. Şimdiye kadar bir YouTube kanalı açmamıştım. Ama beni tanıyanlar o kadar çok davet, o kadar çok öneri getirdi ki sonuçta bir baskıya dönüştü. Hocam bunları biliyorsunuz da neden insanlarla paylaşmıyorsunuz? Çünkü baktığımda bu konuda bilen bilmeyen copy paste yapmış gibi kopyala yapıştır. Herkes kendi adına bir şey yapmış, aynı şeyleri söylüyor. Yeni, farklı bir şey yok. İrdeleme az. Bu nedenle böyle bir şey yapma sorumluluğu hissederek başladım. Çünkü ne yapıyoruz? Biz geleceğimizi çocuklara emanet ediyoruz. Onları da sürekli hasta ilan ediyoruz, tedavi edemiyoruz. Ne oldu? İşte dünyanın gidişatı böyle. O nedenle bu konuda doğru tanımları, doğru işleyişleri ortaya koymayı da kendime bir mesleki borç olarak, sorumluluk olarak aldığım için bunları yapmaya çalışıyorum. Reyting falan derdinde değilim. Doğruları bulmak ve paylaşmak derdindeyim. İnsanlığa faydalı olmak derdindeyim. Ben bunu şöyle yaparım, böyle yaparım değil. Herkes bildiğince bir şey yapacaktır. Burada da yine dediğim gibi çocuğun kaderiyle oynuyoruz.
Burada daha fazla uzatmak istemiyorum başlangıç olarak. Öncelikle böyle bir giriş yaptım. Peş peşe 2-3 video daha olacak. Vaktiniz ölçüsünde bu sırayla bunları izlemenizde yarar var. Burada tespitin bir girişiydi. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu kavramında şöyle söyleyerek toparlayayım bu videoyu. Buna katılmıyorum. Böyle bir tanı doğru değil. Bu bir hastalık değil. Bunun için tedavi de ilaç gerekli değil. Vakaların olsa olsa gerçekten %1 ile 2'si arasında geçici bir süre ilaç desteği belki gerekebilir. Ama bunu bırakıp da neredeyse oranı %20'lere getirip herkesi daha çocukluğundan itibaren ilaç bağımlısı yapmak doğru değil. Neden? Çünkü gelişimin bir çizgisi var, işleyişi var. Yani beyin 18 yaşına kadar gelişimini devam ettiriyor. Psikolojik olarak gelişim devam ediyor. Ruhsal olarak gelişim devam ediyor. Zihinsel olarak gelişim devam ediyor. Zeka olarak gelişim devam ediyor. Biz daha gelişimi baltalıyoruz teşhis koyarak. Yani çocuğa hiperaktif derken çevredekiler sabırsız. Sabredin, gelişecektir. Ama en azından bu konuda aile olarak, anne baba olarak size düşen görev nedir? Eğitimcilere düşen görev nedir? Biz kendi görevlerimizi, sorumluluklarımızı yerine getirip çocuğu nasıl yönlendiririz? Bütün mesele bu. Şimdi bu video böyle bir giriş yaptı. Bir temel atmaya çalıştık. İkinci, bunu takip eden videoda da bu dikkatin gücü ve kalitesi nedir? Nereden kaynaklanır? Bizim kendi tanımımız nedir? Bunun işleyiş düzeni nedir? Adım adım buraya gideceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda buluşma dileğiyle.